Bir değil iki değil. Bu kaçıncı terbiyesizlik? Hiç utanmıyor. Bu çocuk babasından bile utanmıyor. Şuraya bak. Nafile, bu çocuk kesinlikle adam olmayacak. Adam olmayacak. Şuraya bak.
Hoş geldiniz.
Beni yine mahcup etti. Utanmaz. Bin kere söyledim. Ama nerede?
Uyuyor değil mi Sinan hala?
Yağız Bey, bu sefer siz bile kurtaramazsınız.
Laf dinler mi? Hep kendi bildiğini okusun. Terbiyesizlik bu yaptığı.
Günaydın.
Bir şeyler yap oğlum. Baban çok kızgın.
Gördün mü şu kardeşinin yaptığı işi?
Sen magazin okumazsın, ben aydınlatayım seni hayatım. Zaten önüme düştüm.
Ya kızdırmayın benim babamı.
Yakışıklı playboy Sinan Egemen, sosyetik sevgilisini ünlü gece kulübünde.
Yasemin.
İşte en utanmamız gereken yer de burası. Bir değil iki güzel ya.
Yeter! Yeter! Gidip odasına şimdi.
Baba sen sıkma canını. Toplantıyı halledelim, ben alırım onun ifadesini.
İşi gücü de unutturdu. Akıl mı bıraktı? Kaç kere söyledim. Nil'in kimin kızı olduğunu unutma dedim.
Nil Hanım ne yapıyorsunuz? Nil Hanım!
Bu ne ya?
Nil Hanım durun!
Aa, Nil Hanım değil mi o?
Nil Hanım!
Al sana Sinan. Aman gözü dönmüş kadının.
Aman efendim ne yapıyorsunuz? Eyvah yandık vallahi. Nil Hanım yapmayın, bir yerinize bir şey olacak. Arabanın hali ne böyle ya? Ne oldu? Gitmiş araba. Nil Hanım iyi misiniz?
Çekil şuradan be. Sinan! Sinan! Egemen Yalısı'nda sıradan bir sabah.
Salih Hanım açar.
Nerede o? Nerede o adi yalancı, nerede?
Ben bir bakayım kıza ya.
Bırak. Abim bunu çoktan hak etti. Uyansın bakalım.
Allah'ın cezası. Allah belanı versin senin. Günaydın Allah'ın cezası.
Ne oluyor ya?
Ne ne oluyor ya? Ne oluyor acaba? Anlat bana ne oluyor? Ne mi oluyor? Ne mi oluyor? Elinin körü oluyor. Sen anlatsana bana ne oluyor? İki tane hem de. Ha? Delirttin beni artık. Kaçıncı bu ya? Kaçıncı? Allah'ın cezası. Ne oluyor ya? Ne oluyor? Rezil ettin beni, rezil ettin. Konuşsana. Konuş, çıldırttın beni ya. Çıldırttın beni, konuş. Sen öyle adi bir adamsın ki. Okuyayım mı? Okuyayım mı beni nasıl rezil etti? Okuyayım mı? Delirttin beni. Bak yemin ederim bu odayı başına yıkarım. Bir şey söyle bana. Bir şey söyle. Bir şey söyle. Bak bu evi başına yıkarım. Yıkarım bu evi başına. Başına yıkarım.
Hop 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 hop. Onu annem yaptı. Ama bak bunu atabilirsin.
Ya sen beni delirtecek misin ya? Ya. Buraya gel ya. Buraya gel Sinan. Hiçbir yere gidemezsin. Delirtme beni.
Bir bardak su getireyim mi Sevinç Hanım?
Resmen abimi kovalıyor ya.
Sinan! Sinan buraya gel. Buraya gel dedim sana. Hiçbir yere gidemezsin, buraya gel. Bak bu sefer gerçekten biter. Şaka yapmıyorum, biter.
Sakin ol lütfen.
Sinan.
Anneciğim.
Sinan dedim.
Allah senin belanı versin. Git bak arabana ne yaptım. Git bak nasıl parçaladım.
Çok ayıp ama ya.
Aa, yeter ya.
Bayıldı.
Aa, güzel taktik, sevdim.
Oho. Bayılma numaraları da başladıysa bana yol göründü anneciğim. Görüşürüz.
Sinan! Hemen gel buraya. Ne bakıyorsunuz? Çabuk kolonya getirin. Nil.
Rıza. Ötekini getirsene ya.
Tamam Sinan Bey.